Allah geldik artık geri dönüş yok. Ben bir şey söyleyeceğim sen şu şu şeyini yaptın değil mi? Mektubunu aldın değil mi? Çünkü aa mektubu yok falan tam senlik hareket açtık. <laughs> Doğru. Peki. Yanımda. Şimdi çok sakin böyle dimdik böyle diye böyle güvenliğe bakmadan gidiyoruz tamam mı? Tamam. Hadi. İsim neydi hanımefendi? Necat Yılmaz. <laughs> İsminiz Necat Yılmaz mı? <laughs> Hayır be. Salak Suna ben, Suna Doğan. Necat'ın, e, Necat benim kocam sayılır. Kocam gibidir. <laughs> Burcu Eren. Yalnız isimleriniz listede yok. Alamıyorum. İyi geceler. Ha, <laughs> yanlış isim. Sahteyi söyleyecektim kızım. <laughs> Sahteyi kaçtırmaz herhalde. şu an ne? Aylin Yılmaz Kaya. Aylin Kaya Yılmaz. Bak karısıyım Ay. Necat. Var orada karısıyım Necat'ın. Hanımlar kusura bakmayın yardımcı olamıyorum. Yolu kapatmayın lütfen. Aa, Ama yani sen niye bana inanmıyorsun kardeşim? Ben karısıyım diyorum yalan mı şey. Aylin Yılmaz ben ya. Aa, al. Al, al şimdi. Al. Ne ya? Sunarım o senin kimliğin değil mi aşkım? <laughs> Ona bakmayın. <laughs> Yalnız burada Suna Doğan yazıyor. O tamam. ya kadar haklısınız ki. <laughs> Neyse al biz şey. Bak kocam bekliyor. Bu nasıl bir ayıp ya? Sen beni burada böyle bırak... Olmaz. Kocam bekliyor. Evet yani, yani girelim içeri. Hiç fark, fark etmez yani. Artık öyle de böyle de. Bu Neşat Yılmaz'ın karısı. Burcu Eren diye bakın bir daha. Burcu, Burcu Eren. <laughs> kocam. Sizin ne işiniz var bununla? <laughs> ne Bey. Hanımefendiler benimle. Ee, bir problem mi oldu? Buyurun Necat Bey. Ee, hanımefendinin kimliği kusura bakmayın. Erdin, erdin. Selam. Aile. Geleceğini bilmiyordum. Ne sevindin değil mi beni gördüğüne? Burcu hayırdır? Hayır hayır. Yani Aylin Hanım'ın davetlisi olarak geldim. O yüzden hayırlı bir geliş. Evet evet ben davet ettim. Kendime de ben davet ettim. Çünkü kocam burada ben neden burada olmayayım dedim. Değil mi kızım? <laughs> e, çok tatlılar ama. Ben aslında buraya senin için geldim. Öyle mi? Nereden esti? Mektup. Sen seversin mektupları. Belki bu akşam ben de bir tane okurum. Ve o sırada senin de orada olmanı çok isterim anne. Böylece olmuşla Ezi'yi görürsün. Aylinciğim ne oldu? Ben bir şey mi kaçırdım? <laughs> ya sen bütün gerçekleri kaçırdın haberin yok ya. <laughs> Aylin şu anda biraz saçmalıyorsun gerçekten. <laughs> Ama en azından yalancı değilim senin gibi. Ne demek şimdi bu? Hande ne diyor bu sana? Çok özür dilerim. Bu değil Aylin hanımcığım diyeceksin. Necat burası biraz fazla ısınmadı mı? Yok ya. Aylin'ciğim sen bırak onu istersen. Aa, dur. Biz seninle bir lavaboya gidelim. Yok ben önce onu içeyim ondan sonra gidelim. Aylin Hı. lütfen. Ne ya? Dur. Hiçbir şey olmadı bence. Hemen onu... Önemli değil halledeceğim Hı. ben. Yaptım Bırak yaptım sen. Ben de Aylin'cim lütfen halledeceğim diyorum. Bak şimdi çıkarıyorum ceketimi. Buraya asacağız. Kuruyunca tekrar giyeceğim tamam mı? Ben yapsaydım. Peki. Serkan. Ver Gel biz seninle lavaboya gidiyoruz. İlk hamleyi kim yapacak acaba? Canım ben seni birileriyle tanıştıracağım. Gelsene böyle. Hadi bırak elimi ya. Bak Hande görecek kızacaksınız. Lütfen gidip bir yüzünü yıkayabilir miyiz? Hayır. Sen bana böyle davranamazsın. Suna. Bak hem sen böyle benimle uğraşınca böyle böyle... ...senin kısmetin kapanıyor. Keza benim kısmetimi de kapatıyorsun. Anladın mı? Uf. Aklın yok. Sen bu hale gelecek ne içtin Allah <gülüyor> Limonata. Limonata. <gülüyor> Hadi iyiyim o yüzden bırak beni. Hadi gel yüzünü yıkayalım sonra da bana neden geldiğini anlat. Birincisi... Yüzümü yıkamak yok. Yüzümü yıkarsan ayılırım. Sana söyleyeceklerimi söyleyemem, kaçarım. İkincisi, yüzümü yıkamak yok. Onu söyledim. <laughs> i̇kincisi. Ha, ikincisi. Sana neden geldiğimi söylemeyeceğim. Hemen göstereceğim ya. Bak burada. Çantamda, çanta masada. Aylincim iyi misin sen? Ha, geldi ha gene. <laughs> Çok iyiyim bana soruyorsun iyi misin diye. Ay yapma böyle ne olur bak seninle lavaboya gidelim. Hem elini yüzünü yıkarsın hem de sen benimle konuşmak istiyordun değil mi? Hı, hmm, benim sana iki çift lafım var. <laughs> e, Necat biz lavaboya gidip döneceğiz. Hı <laughs> <laughs> Emin misiniz? Eminiz eminiz. Biz iki kız birbirimizin saçını, başını, yüzünü yıkarız beraber değil mi? Hadi, <laughs> Hadi canım gel. Hadi. <laughs> İyidir, senden ne haber. İyi, nasıl? Buyurun. Bir şey mi oldu? Ya eski bir arkadaş işte. Hmm. Canım ne haber? Da. İyi sen? İyi ben de. Serkan, erkek arkadaşım. Ee, Serkan'cığım, bizim reklam ajansımızdan Kübra. Memnun oldum. Ben de memnun oldum. Nasılsın Serkan? Ee, i̇yiyim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Kısa. İyi eğlenceler size. Teşekkür ederim size de. Kimde o? Ya siz biraz konuşun isterseniz benim ağzım kurudu ben bir şeyler alıp geliyorum tamam mı? Tamam canım. Hepiniz sözleştiniz mi ya? Ben onu bunu. O Serkan Bey. Ne oldu beni yolda düşürdünüz mü? Lafı Melis'e bir soktun, bana mı anlamadın? estağfurullah, ne laf sokması canım ve aslan parçasıyım ben. O yüzden müsaadenizle. Neyse, ben de seni yalnız bırakayım. Aynen. Bırakamıyorum, korku filmine döndü resmen ya. Evet, baş başa kaldık. Dökebilirsin kurtlarını. Ne oldu? Korktun mu mektupları duyunca? <laughs> Korkmalısın da. Neyin peşindesin sen? <laughs> Bugün Necat o mektubu alacak. Hem de benden. Gerçek sahibinden. <laughs> Yapamazsın. Cesaretin yok. <laughs> yok evet. Ama bu akşam dopingliyim. <laughs> Muhtemelen benim onu sevdiğimi anlar. Belki bana beni sevmediğini de söyler. Ama asıl ne olacak biliyor musun? Senin nasıl bir yalancı olduğunu anlayacak. Ay hakkında ne düşünür acaba o zaman? bak <laughs> bak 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 bak. Aynı renk görüyor musun? Yemişsin. Çok yakıştı. Çok iyi gözüküyorsun. Yapma bunu. <laughs> yapacağım da hemen yapacağım. Bak mektup. Çantamda kalmış. Onu alacağım. Sen burada Ben bir elimi yüzümü yıkayayım. Hadi, hadi sen yeşil kal sen. <laughs> yeşil kal. Kusura bakma Hiçbir yere gitmiyorsun. Nereye kız dur. dur? Dur dur. Hande kapı kilitlendi galiba. Affedersin buna izin veremem. Aa. Aylin nerede? E, lavabo'da elini yüzünü yıkıyordu. Midesi biraz kötü de birazdan döner. Ben bir bakayım o zaman. E, hiç gitmene gerek yok. E, utandı da biraz rahatsız oldu. Sen git ben gelirim dedi. Öyle mi? Evet. E, şey anne biz şu konuyu konuşacak mı artık? Bu gece konuşmamız şart değil Acelesi yok. Daha fazla ertelemesek ben konuşmak istiyorum çünkü. Tamam. Sessiz bir yerde konuşalım o zaman. Tamam. Şöyle çıkalım mı? Hı. O ne? Bir şey değil. Hadi gel. Ya kimse tuvaletini yapmıyor mu? Kimse yok mu ya? Ay.